Başladım.
Evet e, arkadaşlar, Ramazan bayramında yapmış olduğumuz göz e, T göz aşısı bu şekilde tutmuş şekilde filiz sürmüş. Yakınlaştırırsak e, ne yapıyoruz şimdi? Bu filiz sürdüğü için e, rengi e, bu şekilde uzun bunları bırakırsak bunun enerjisini keser, bunun gelişimini yavaşlatır. E, ilerlemesini engellememesi için hemen bir parmak üstünden kurumayacak şekilde buradan kesiyoruz. Kestiğimiz zaman bütün enerji buraya gideceği için e, renk e, mesela biz bunu ben buna sihirbaz bir yapmıştım. Şimdi bu kendi sarı, sihirbaz bir e, sarı oldu. Burada kendi özü geliyor. Burada sihirbaz bir rengi bu şekilde, bu sihirbaz bir olan e, renk olacak. Bu şekilde filiz sürüp devam edecek ve buradaki de devam edince iki renk olmuş olacak. Ama ilerleyen zamanlarda buna e, dal çıktığı zaman başka renk de, daha bir videomuzda da gösterdiğimiz gibi yedi renk, sekiz renk, dokuz renge kadar yapabiliriz.
Tamamdır.
Tamamdır.